Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün taze fasulyeli bulgur pilavı yapacağım. Şöyle malzemelerim: bir adet kuru soğanım var, doğradım. Yarım kilo taze fasulyem var. Bunları iyice ayıkladım, yıkadım. Domatesimiz var. Malzemeleri ilave ettikçe sizlerle paylaşacağım. Şimdi buyurun ocağımıza geçelim. Ocağımın altını açtım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı, tortusuz. Eğer sizin alınmamışsa tortusu sonradan da ilave edebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bulgur biraz yağ seviyor. Soğanlarım kavruldu. İlk önce ben fasulyelerimi içerisine atacağım. Biraz böyle kavrulsun o da. Fasulyelerimi seçtim ben marketten. Böyle en taze olanlarını, yeşil yeşil, çabuk pişsin diye bir iki karıştıra karıştıra kavuracağım. Bayağı kavurdum. Böyle daha çabuk pişiyor hem de daha lezzetli oluyor. Resmen böyle bir kızarmış gibi oluyor. Arkadaşlar domatesim 2 taneydi ama iri 2 tane. Sizin eğer ufaksa 4 tane de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Acı sevmenize bağlı, daha az veya daha çok koyabilirsiniz. Şimdi tuz atmayacağım. Biraz fasulye pişsin istiyorum domatesle birlikte. Şöyle kapağını kapatacağım. Biraz tuz ilave ediyorum. Domates suyunu saldı. Domates suyuyla birlikte pişti. Yeterince biraz daha bulgurla pişecek. Yeterli olacaktır artık. İyice suyunu çektirdim. Susuz kaldı. Şöyle benim 2 bardak bulgur yapacağım. Bu tavuk suyu olmasa da olur. Çok lezzetli. Varken ben ilave ettim. Şöyle 4 bardak koyacağım. 2 bardağını koyduk. Bu da 4. bardağımız. Suyu kaynamaya başladı. Şöyle 2 bardak bulgurumu ilave edeceğim. Bu da ikinci. Tuzunu ayarlayıp kısıkta yavaş yavaş pişirmeye bırakacağım.
Şöyle yeterli. Kapağını kapatıyorum. Altını kısacağım. Ara ara karıştıracağız. Bulgur çabuk dibi tutabiliyor. İşte bulgur pilavımın son hali. Biz biraz pişkin seviyoruz ama ölçü olması gereken zaten 2'ye 1'dir su olan. Bak, enfes, gerçekten o kadar lezzetli bir pilav oluyor ki mutlaka deneyin. Et suyunuz yoksa bile deneyin. Yaz önümüz, bol bol yapıp, daha doğrusu yazın içindeyiz zaten. Bol bol tüketmek lazım. Altını kapatıyorum. Şöyle birkaç dakika daha bir dinlenmeye bırakacağım. Sunuma hazır olacak. Sizler de deneyin mutlaka. Arkadaşlar, kanalıma yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var. Yeni videoların gelmesi için gerçekten çok emek var bu işte. Sizler de katkı verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.